üstüm başım toz içinde önüm arkam pus içinde sakallarım pas içinde siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım, devrildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum ah çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Taş duvarlar yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim hey taş duvarlar yıkıp geldim demirleri söküp geldim hayatımı yıkıp geldim hey siz benim neden Kaçtığımı bu nereden bileceksiniz siz benim neden Kaçtığımı bu nereden bileceksiniz gökte yıldız söner şimdi Annem beni arar şimdi Sevdiğim var kanar şimdi Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neden içtiğimi Nereden bileceksiniz? Bir pınardım, kan oldum, yol kenarı han oldum, yanıldım ziyan oldum. Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz? Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz? Ben ardımda yaş bıraktım, ağlayan bir eş bıraktım, sol yanımı boş bıraktım hey. Ben ardımda yaş bıraktım, ağlayan bir eş bıraktım, sol yanımı boş bıraktım hey. Siz benim kime Küstüğümü nereden bileceksiniz Siz benim niye küstüğümü nereden bileceksiniz